Peygamberimiz buyuruyorlar ki, şehit olmak dahi borçlu olarak ölmenin sorumluluğunu kaldırmaz. Bu bir. Ve Peygamberimiz buyuruyorlar ki, kişi borçlu olarak öldüğünde eğer cennetliklerden olsa bile borcu ödeninceye kadar kabrinde mahkum tutulur. Sevgili kardeşlerim, hayat takviminin son yaprağı her an düşebilir. Yaşadığımız hayatta bir trafik kazası, bir kalp krizi, gelen rahatsızlıklar bizi dünya hayatından ayırabilir. Peki geride kalan borçlar nasıl ödenecek ve ne zaman ödenecek? Bu arada hatırlatayım. Evet, İslam'ın getirdiği kural odur ki kişi ölür, bıraktığı maldan önce borçları ödenir. Kur'an hükmü olarak Nisa suresi ayet on iki, ondan sonra taksimata gidilir. Neden? Çünkü borç ahiret hayatına zarar verir. Ahiret hayatının azabına yöneltebilir. Onun için miras taksiminde önce borçların ödenmesiyle başlanır. Şimdi sevgili kardeşlerim, bir hadislerinde Peygamberimiz üç şeyden beri olarak can veren kişi cennete girer buyurur. Bir, kibir. İki, dinde aşırılık. Üç, borçsuzluk. Borç, ahiret hayatını zora koşar aziz kardeşlerim. Bakınız, meselenin ehemmiyetinden ötürüdür ki Peygamberimiz İslam'ın ilk yıllarında borçlu Müslümanların cenaze namazını kıldırmazlardı. Sahabi Hazreti Cabir'in radıyallahu anh anlatımına göre ashab-ı kiramdan, yani Peygamberimizin ona görerek iman eden şerefli yüce arkadaşlarından biri vefat eder.
Onu yıkarlar, musallaya getirirler. Aziz Peygamberimize de haber verirler. Derler ki ya Resulallah, lütfediniz, bu kardeşinizin cenaze namazını kıldırınız. Aziz Peygamberimiz gelir. Gelir ama sorar. Bu kardeşinizin borcu var mı? İki altın borcu olduğunu söylerler. Bu cevabı alan Peygamberimiz, Efendimiz, salat ve selam üzerine olsun, kardeşinizin cenaze namazını kılınız buyurur ve kendisi kıldırmaz. Bu tavrı peygamberiye tanık olan Ebu Katade üzülür ve der ki ya Resulallah, bu iki altın borcu ben üstlendim. Ya Ebu Katade, gerçekten üstlendin mi? Üstlendim ya Resulallah deyince Peygamberimiz döner, cenaze namazını kıldırır. Bunun anlamı şudur aziz kardeşlerim. Kişi dünya hayatında özgürlüğüne, şahsiyetine sahip çıkmak isteyen ve ahiret hayatının tehlikelerinden korunmak isteyen gereksiz borçlanmamalı. Peygamberimiz bunu örneklendirmek, bu yolda terbiye vermek istediği içindir ki açıkladığımız uygulamayı yapmışlardır.